Merhaba. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champ oynayacağız. Yok. Champ yok. Champs oynayacağız. İşte ne bileyim Champs Champs. Onu oynayacağız. Buradan hemen yeni kariyer. Oo. Direkt Pro Data Pack. Direkt bunu seçeceğim de. Niye seçmiyor? Neyse data paketi yok değil. Yok Pro Data. Tamam neyse. Ee, acemi yapıyoruz. Yeni oynadığımız için. Sonra milli mi yapsak? Milli yapak ya. Milli daha iyi. Sonra Avrupa. Bak Bosna. Yönetime geç. Ee, yarışmada iyi performans göster. Dünya Kupası eleme. Easy. Oha. Hazırlık maçında Türkiye'yle oynuyoruz. Oo. Kim var? Mert Günok, Mert Müldür, Merih Demiral, Bardakçı, Barış Hakan, Orkun, Arda, Kerem, Yunus, Kenan. Tamam alırız bunu. Oo. Ee, Türkiye'yi şey yapacağım. Seçeceğim ama işte box lazım. Box diye bir tane para şeyi var oyunda. Ondan lazım. Onda da şu an bende seksen beş tane var. Acaba Türkiye'yi seçsem mi? Ya neyse boşver zaten. Penaltıdan da gol attık. Easy ya, hazırlık maçı. Yani bunu yenilsek hiçbir şey olmuyor. Kadroya bak bir. Güzel. Tamam. İlk yarıyı bitirdik şimdi. Ama Türkiye atakta. Hakan atamadı. Oo, Edin Dzeko döndü. Bak buradan gol gelir mi? Olmadı ya. Şu kısa vuruşu tekrarla var ya. Ben ona tıklamıyorum ya. Tıklayınca sana bir, bir dakikalık falan reklam veriyor. Ne lan? E, Megara gibi vurdu adam. Tamam. yetmiş beşinci dakika bir sıfır. Güzel. Yalnız gücümüz de azalmış. Oo. Lan. O nasıl yedik? Oğlum o golü nasıl yedik? Lan. Ataka. Lan. Nasıl?
Neyse. Aa, Romanya var. Alırız Romanya'yı. Bir dakika. Paramız he ama milliydi. Tamam. Romanya'yı alırız easy. Dedim. Adam sakat ya. Kim? Burniç. Kötüymüş lan zaten Burniç. Şöyle kötü oyuncu koyak. Tamam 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 girdi. Oy. Çıkardık topu. Şimdi hala sıfır sıfır. Ama ben de tahminim iki bir yeneceğiz. Bak maçta. Hadi ya. Çok uzun sürüyor. Oo. Pasını Saric. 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 Uy, çok iyi. Çok iyi adam doksan aslan. Dedim adam geldi. Kayın oğlum. Kaleci aldı rahat. Bu arada eğer bu video on beş like gelirse devamı gelecek. Bu oyunun. Ama şeyden Bosna'dan devam ki ederiz. Oo, bir sıfır. Hadi. Buradan çekeyim mi acaba? Ya da pas vereyim şu koş. Ermedin Demirovic. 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 Kaleci. Lan doksan attım onu da tuttu. Aa, Dario Saric. Daniel Briktera. Sarı kart yemiş bak. Tamam, bir sıfır aldık bu maçı. Evet. Zaten belli. Bakalım Kolombiya almış. Sierra Leone almış. Meksika yenmiş. Batı Samoa yenmiş falan. İspanya, Arjantin almış. Şimdi Dünya Kupası elemedeyiz. İnşallah kolay rakip çıkar. Hani Dünya Kupası'na girmemiz için. Yani hiç değilse böyle son altıya, son on altıya falan çıksak iyi olur. Devamında diğer video yaparız. Bakalım. İnşallah şeye düşeriz. Kolay grup. Şey kolay. A kolay. Da B'ye mi düştük? Ya. Ya bu niye gitmiyor? Bakın B'de Azerbaycan, Gürcistan, Macaristan, İsviçre. İsviç mi? İsviçre. De. Yok lan bizim grup çok kolay.
Bir dakika. Şimdi bakayım bizim gruba. Grup B. İsviçre, Macaristan, Gürcistan, Bosna, Azerbaycan, Andorra. Alırız. Çok kolay. Tamam. Gürcistan zorlar bizi. Kadroyu şöyle biraz. Ee, tamam iyi kadro böyle. Oynarız biz. Devam ki. Oo. Bu arada bir iki maç oynayıp videoyu bitirebilirim. Geri kalan da diğer iki video atacağım. Ama on beş like gelirse. Oo. Oo. İlk maçı alsak rahatız. İkinci maçı da alsak. Üçüncü maçta beraberlik falan alsak ya da kazansak iyi olur lan. Gruptan çıkabiliriz yani. Aa, Dediç. Dediç. Kaleciyi de geçti. Dediç. bir sıfır. Easy. O da otuz birinci dakika atmış. Tabii. Yapma, yapma, yapma. Lan niye kayıyorsun top önümde? Kaleci tuttu. Easy. Şimdi yedi dakika olmuş bile. Neyse. Oo. Bu arada herkes şey yapmış. Bir tane videomda şey demişsiniz. Kaiser abi için kardeşim buradayız. İşte Kaiser abi için, işte Kaiser Kaiserci için buradayız falan demişsiniz. Hatta bir günde dokuz abone vermişsiniz bana. Yani dokuz abone, elli dokuz abone olmuşuz bir günde. Ee, o yüzden şöyle bir challenge başlatacağım. Ee, gol yedik bu arada. Ee, şöyle bir challenge başlatacağım. Ee, eğer yüz abone olursak, iki gün içerisinde yüz abone olursak, e, Kaiser fotoğrafı, e, Kaiser e, kurt fotoğrafı yaparak Kaiser'in videolarına baskın atacağız canlı yayında. Ama yüz abone. yüz abone lazım. Yani yüz abonede Kaiser'e baskın atacağız canlı yayında. Ama böyle canlı yayına da bir yirmi otuz kişi gelse okeyiz. Ya bu arada iki bir aldık. Easy. Azerbaycan berabere kalmış. İsviçre almış. Tamam ikinciyiz. Hatta birinciyiz. Ne ama puan şeyi farkı var. Tamam. Grup başı Andorra. Alırız Andorra kolay. Easy. Andorra'yı çok rahat alırız. Ama kadroya bak. Hmm, kadro biraz şey ya.
Aa, kadroyu şimdi düzeltsem mi düzeltmesem mi? Ee, düzelteyim ya ama Andorra kolay olduğu için kaleciyi biraz kötü yapacağım. Oo, Edin Dzeko. Buradan vurayım mı? Edin Dzeko. Yapma ya. O gol olsaydı keşke. Yus- Yusuf. O kimdi lan? Edin Dzeko. Dzeko. Gol attı. Çok iyi. bir sıfır yeniyoruz ya. Bu arada kanala çok fazla video atamıyorum okuldan dolayı. Ama tatilde full video atacağım. Yani bu World Soccer Champ işte. Başka garip oyunlar falan. Öyle videolar atacağım. O yüzden abone ol ve like at. Niye bot gibi söylüyorum? İşte abone ol ve like at. Evet. bir sıfır aldık ilk yarıyı. Kolay. Amar Dedic. Dedic. doksanın direğinden. İkinci atak. Dzeko lan yine bir savunma. Dzeko. Edin Dzeko. iki sıfır. Girdi. Demirovic. Demirovic. üç sıfır. Andorra'yı alıyoruz. Bu arada eğer bu videoya çok fazla like gelirse ve altmış beş abone falan olursak şey yapacağım. Bu oyunun uzun hali çekeceğim. Uzun videosunu çekeceğim. Onu da yani bilmiyorum ne zaman bu, bu video ne zaman şey olursa böyle like'ları falan artarsa o zaman bir şey yapacağım. Devam çekeceğim. dört sıfır yaptık. Çok iyi. Bu arada oynamak istiyorsanız siz de oynayabilirsiniz. Hani güzel oyun. Şeyden görmüştüm ben. YouTube'dan falan görmüştüm. Adı World Soccer Champ. İşte oradan indirebilirsiniz oyunu. Servis. Aldık zaten beş sıfır. Easy. Tamam. İsviçre, Azerbaycan yenmiş. Gürcistan, Macaristan yenmiş. De Macaristan niye bu kadar kötü la? sıfır puan.
Bakayım Türkiye elemelerde mi? Aa, Türkiye üçüncü, güzel. Karadağ ikinci. Ee, İsviçre var. İsviçre zorlar. Dur şu haberlere bakalım. Dzeko Andorra karşı yaptı. Dzeko için harika bir maç. Çünkü Andorra karşı üç gol oldu. Boş ver. Suarez'in son maçları. Oha lan, gerçek haberler de var. Arjantin gelmiş. Müller için son veda. Cavani için son maçları. İsviçre zor. Takımı güçlendirek. Bak stopere şunu koyalım. Şunu koyalım. Sağ bek bunu koyalım. Omerovic. Omerovic. Tamam mı? Sonra Santfori güzel. Buraya bunu koyalım. Buraya bunu koyalım. Buraya bunu koyalım. Güzel kadro. Tamam, İsviçre'yi bununla da yeneriz. Artık. Yeneriz ya, kolay. Fark ettiyseniz videoda böyle şey oluyor. Hafif hafif böyle kesintiler falan oluyor. Ee, onda sebebi reklam çıkıyor. Ben de reklamları videodayken kesiyorum hani. Videoda reklam çıkmasın diye. O yüzden biraz ses gidiyor. Onu ben sonra toparlayacağım diğer videolarda. Yapma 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 çıktı. Şimdi İsviçre'yi alırsak gruptan çıkabilme şansımız var. Aa, bu da resmi mi? Aldı topu. Amar Dedic. Geçti kaleciyi Amar Dedic. Dur lan. Da kaleye gireceğim. Ya da atayım. Amar Dedic. bir sıfır alıyoruz. Bak. Şuradan gol atacağım. İnşallah girer. Buradan. Neyse. Zaten oradan gol olmazdı ya. O kadar uzaktan. Aa, yapma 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 lan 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 kaleci. Embolo attı ya. Oha. Adam bir dakikada iki hata çıktı kaleci. Tamam. bir bir. İşte ise şey yapak ya, beraberlik alak. Yenelim üç puanı yok. Yenip ben üç puan İsviçre'ye veremem. Hadi bak. Hadi Dzeko. Dzeko. iki bir. iki bir. yetmişinci dakika. Kaleci alır.
Son atak galiba. Yapma ya. Ya. Ulan o goldü ya. Oha. Tamam. sekseninci dakika. Oğlum son dakika vermeyek maçı lan. Gitti. Hayır. Dışarı. iki bir tamam. Alırız bu maçı. Easy. Aldık. Tamam. dokuz puanla lideriz, tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Biraz kısa oldu ama e, bunun devamı da gelecek bir iki gün sonra. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.